Kaş kaldırılır mı? Çok sık gelen sorulardan bir tanesi. Evet, kaldırılır. Sadece botoksla değil, birkaç yöntemi var bunun. Önce botoksu anlatayım. Botoksla kaş ucuna burada yuvarlak bir kas var. Orbicularis oculi dediğimiz kas. Bu kası e, kaş ucuna, göz kenarına ve alt tarafa üç noktaya yaptığımızda bu kasın dış kısmını gevşetiyoruz. Gevşettiğimizde şöyle yukarı doğru bir çekme, açılma oluyor. E, aynı zamanda alna botoks yaparken de buraya yaptığımız botoks biraz aşağı doğru indirir. Orta kısmı yapıp eğer kaşın üzerine yapmazsanız bu da yukarıdan basmayacağı için kaşın kalkmasına iyice yardımcı olur. Yani botoksla evet kaş kaldırılır ama yardımcı yöntemler vardır. Bunlardan bir tanesi dolgu. Ee, şakak bölgesine veya kaşın biraz üzerine dolgu yaparak veya kaşın içine dolgu yaparak kaşın kalkması sağlanabilir. Bir de plazma yöntemiyle göz kapağının üzerine, kaşın altına plazma ile burayı yakarak kaşı yukarı doğru kaldırabiliriz.